Evet, yavaş yavaş geri dönebiliriz. İnsanları beklerken e, sanırım şu an çay kahve almaya gitmişlerdir. Nasıl gidiyor sizce Ceyhun Hocam? Mem- memnun musunuz?
E, gayet güzel. E, yani e, aslında insanın söyleyeceği çok şey de geliyor. Kuantum oyunlar gibi çok güzel e, camiaya hizmetleriniz olmuş. E, Kuantum Türkiye'yi hepinize çok canı gönülden tebrik ediyorum. Çok çok etkinliğiniz var. Bu da onlardan biri.
Çok sağ olun hocam. Çok sağ olun. Yani olabildiğince işte şeyi istiyoruz biz. Siz de zaten biliyorsunuz. Yani ve herkes gelsin, bir şeyler yapsın. Yani sadece QTurkey ile alakalı değil. Hani e, Türkiye'de kuantum teknolojilerle işte üniversitelerde topluluklar kurulsun. E, işte orada gençler e, kendileri çalışma grupları kursunlar. İşte hocaları davet etsinler, onlardan e, bir şeyler dinlesinler. E, hani bu ve benzeri ya bizim de şu an çok aklımıza gelmiyor. Mesela bir tane öykü yarışması yapmıştık. Yani ben hep şeyi çok istiyorum böyle biraz daha sanatla alakalı, işte böyle çizimdir, işte mesela çizgi film örneği gibi hani yani bir yerlerden bir enteresan bir şeyler başlasın. Bazıları çalışır, bazıları çalışmaz ama etkinlik olsun, aktivite olsun diye bir isteğimiz var dedim. Zaman ve yavaş yavaş getirdik. Ben sözü önce e, KOBİT'ten hemen bahsedebilirim. E, Ekran paylaşacak mısınız yoksa ben de paylaşabilirim isterseniz göstermek için sırf.
Ben paylaşacağım ama sen önce baş, paylaş istersen.
Ha, yo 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 şey o zaman şey yapmama gerek yok, paylaşmama gerek yok. Ee, KOBİT e, aslında şöyle söyleyeyim e, şu an dinleyenler için e, yani benim bireysel olarak e, bu işlere girmemin, ilgi duymamın sebebi KOBİT'tir. E, sıfırıncısı yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı yılında Hacettepe'de olmuştu değil mi hocam? Ve oraya katılma şansım olmuştu ve orada hani ya önceden de master tezimle alakalı uğraşıyordum ama böyle gerçekten komünitenin ne kadar önemli bir şey olduğunu, insanları bir araya getirmenin ne kadar önemli bir şey olduğunu ben orada gördüm kuantum konusunda.
Evet.
Ee, ve o nedenle de çok e, KOBİT camiasına ben minnettarım. Ee, hatta bir tane tezimi KOBİT'e adamıştım. Ee, şeyde ikinci tezimi. Ee, ve çok da daha gevezelik yapmadan sözü Ceyhun Hoca'ya bırakayım. Ee, zaten tanıyorsunuz sabahki panelde.
Ee, Zeki çok teşekkürler Kuantum Türkiye ve tüm arkadaşlarınıza. Ee, Zeki'nin iki cümleyle anlattığını ben aslında biraz genişleteceğim. Ee, şimdi hemen ekranımı paylaşarak başlayayım.
Evet, e, umarım görüyorsunuz. E, KOBİT toplantısı.
Gö- görüyoruz hocam. Arada, ha tamam. Şu an görüyoruz.
Peki. E, e, KOBİT kısaltması e, Kuantum Optiği ve Bilişimi Toplantısı. E, ismini KOBİT olarak e, iki e, şu anda doktorasını yapan öğrencim e, Ekrem e, ve Mustafa'nın e, bulduğu bir isim. Şu an için başka ne olabilirdi diyorsunuz ama o anlarda gerçekten bu isim aklımıza gelmemişti. Onlar önerdiler. E, çok geniş bir akademik camia ve bir e, her yıl yapılan bir toplantı. E, ve ben e, tüm arkadaşlarım adına e, onların e, sözcüsü olarak burada, e, onlardan sadece birisi olarak e, bu e, konuşmayı veriyorum. E, bu toplantının amacı şu, öncelikle e, tarihçesinden de biraz bahsedeceğim. E, Zeki de biraz bahsetti zaten. E, ülkemizde bir e, bilimsel iklimin oluşmasını istiyoruz e, kuantum teknolojileri alanında. İklim olmadan, e, bu ortamı yaratmadan e, yeni fikirler ortaya çıkmıyor. Yani bu e, her yerde bildiğimiz bir şey. Ankara'nın e, çorak toprağında e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin o e, ormanı bunun çok güzel bir örneği. E, Bunu ortamı yaratıp sulamak gerekiyor ki bu tür bozkırlar e, biraz yeşersin. Kuantum teknolojileri de bizim için öyle bir bozkırdı. Bu iklimi oluşturmak istiyoruz. Kuruluş amacı buydu KOBİT'in. Ve bu konuda kuantum alanında Türkiye çok uzun zamandır çok değerli bilim adamlarını yetiştirmiş bir ülke. Dağınık bir aslında bir araştırmacı kitlesi var. Bunları bir araya getirip bir camia oluşturalım. Bu camia birbirine yardım etsin, birbirine kösteklemesin. İşbirliğiyle bu camia filizlensin istiyorum. Ayrıca da bu camiaya yeni gelişmeleri de verimli bir şekilde aktaracak bir platforma ihtiyaç vardı. Yurt dışı uzmanlar kanalıyla. Ve bunun da tersi olarak da bu yurt dışı uzmanların da bizi tanımasıyla da görünürlüğümüzü arttırmak istiyorduk. Amaçlarımız toplantının oluşmasında bunlardı. Tarihçemiz şöyle, aslında bilim yapabilmek için bir geleneğe ihtiyaç var. Ve bizim bilimde aslında devam eden fizikte özellikle çok güzel geleneklerimiz var. Bize yakın olan konulara örnek olarak veriyorum. Yoğun madde fiziği bin dokuz yüz seksen dört yılından beri devam eden bir toplantıya sahip. Çok çok güzel istatistik fizik günleri diye bin dokuz yüz doksan dörtten beri kesintisiz devam eden bir başka toplantımız var. Bunlar bize e, aslında şablon oluşturdular. Bunlardan etkilendik. Esas kıvılcımı Koç Üniversitesi'nden Özgür Müstecaplıoğlu hocamız, bugün de konuşmasını dinledik. Ondan geldi. Yoğun madde fiziği Y M F'nin Ankara toplantısına davet etmiştik ve toplantı sonrasında Özgür bunun kuantum optikte de yapılması gerektiğini aslında önerdi. Üç yıl boyunca bir kuluçka dönemi yaşadık ve Mart iki bin on beşte artık tamamen hazırlıklara başladık. Ve bu tarihlerde aslında Avrupa Birliği Kuantum Manifesto'yu daha yayınlamamıştı. Yani bir bakıma Avrupa Birliği'ndeki gelişmeleri bile beklemeden bu toplantının ilk hazırlık toplantısını KOBİT sıfır diye başlattık. Toplantılar sıfırdan başlaması da bir bakıma hem hazırlık toplantısı olması, bir paneli sadece biz ne yapacağızı ayırmıştık zaten o toplantıda. Hem de kuantum mekaniğindeki Fock state'leri, Fock durumları sıfırdan başlayarak adlandırılıyor. Biz de öyle başladık zaten. İlk toplantı iki bin on altıda Zeki'nin de söylediği gibi Hacettepe'de yapıldı. Ve şu anda son toplantı, gelecek toplantımız ise KOBİT altı olarak üç dört Şubat iki bin yirmi ikide İstanbul'da çevrim içi olarak yapılacak. Çok kısa toplantıların gelişiminden biraz bahsedip, formatından bahsedip vakit kalırsa da önerileriniz varsa bunları birkaç dakika sizden elde etmek istiyorum bu geri dönüşlerinizi. İlk toplantımızdan bir genel görünüm Hacettepe Üniversitesi'nden. Tabii ki daha küçük katılımlı bir toplantıydı, sıfırıncı toplantımız. Toplantının ana konuşmacısı Şuheyl Zübeyri, kuantum optiğin devlerindendir kendisi. Ve Hacettepe Üniversitesi'nden Mehmet Emre Taşkın hocamızın sayesinde davetli konuşmacı olarak gelmeyi kabul etmişti. Toplantının çay aralarından bazı şeyler görüyorsunuz, tartışmalar. Zafer hocamız, Barış hocamız, Sadi hocamız, Deniz Türkpençe hocamız, Abdullah Verçin hocamız, Özgür hocamız. Burada çok aslında şunu söylemem gerekiyor. Bilimsel toplantıların amacı bu çay araları. Çünkü ve sorular, soru cevap kısımları toplantıların. Siz bir makaleyi okuduğunuzda öyle bir izlenim oluşuyor ki sizde. Son nokta konulmuş. Bu noktadan sonra insanlık artık daha başka bir şey yapamaz. Mükemmeliyete ulaşılmış gibi bir izlenim oluşuyor. Bu YouTube'da bir e, konuşma da dinleseniz, bir makaleyi de okusanız, eğer konunun dışındaysanız e, anlayamıyorsunuz konudaki oradaki eksiklikleri, neler yapılabileceği, yanlışlıkları.
Bilimsel toplantıların en büyük faydası aslında o konunun bitmediğini, çok gelişmekte olduğunu öğrenmek. Bunlar soru cevap kısımları ve çay aralarında, yemek aralarındaki o sohbetlerde ortaya çıkıyor. Bu nedenle çevrim içi toplantılar bir bakıma dezavantaj haline geldi. Bunu ancak soru cevap kısmıyla gidermek biraz mümkün. Toplantılar çok büyük, yani toplantının formatında dünyanın en iyi o konudaki bilim insanını çağırıp ana konuşmacı olarak konuşturmak ve onu gençlerle tanıştırmak istiyoruz. iki bin on yedi yılında çok kuvvetli bir fizik bölümüne sahip olan İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi'nde ikinci toplantımız yapıldı. Fotonik bölümünden Sevilay hocamızın da sayesinde Klaus Molmer konuşmacımızdı. İki konuşma verdi. Çok çok etkileyici konuşmalardı. Aslında kendisinin de ne kadar candan erişilebilir bir insan olduğunu görüyorsunuz. Her her konuşmacımız için bunu söyleyebiliriz. Daha sonra toplantı İstanbul'da yine çok kuvvetli bir genç fizikçi hocalara sahip olan Mimar Sinan Üniversitesi'nde yapıldı. Onur Pusuluk hocamızın sayesinde Oxford'dan Vlatko Vedral ana konuşmacımızdı. Toplantı Ankara, İstanbul, İzmir şeklinde dönerek gidiyor şimdilik ve tekrar Ankara'da bu sefer iki konuşmacıya çıkardık. Çünkü genelde deney teori dengesini sağlamak için Adan Cabello ve Fedor Jelezko'yu deneyci olarak da Fedor hocamızı çağırdık. Bu son ne yazık ki yüz yüze toplantımız oldu malum. iki bin yirmi yılında Philippe Grangier gelecekti. Kendisi hem teorisyen hem deneyci. Burada da yine Özgür hocamızın çok büyük bir şeyiyle, bizi hareketlendirmesiyle pandemi başlar başlamaz Özgür Hoca biz bunu online yapalım dedi. Hemencecik biz bunu aslında ilk online toplantılardan biri oldu Türkiye'de ve dünyadakilerde de. Çok hızlı bir şekilde COVID dört online'a döndü. Devamında COVID beşi geçen bu yıl pardon bu yıl Nisan ayında yine Ankara'da, yani şey olarak Ankara Üniversiteleri olarak düzenledik. Konuşmacılarımız dünyaca meşhur Ataç İmamoğlu hocamız E T H'dan ve yine kuantum optiğin devlerinden Marlan Scully davetliydi. Yine Emre Taşkın hocamızın sayesinde tabii ki bu bağlantılar. Hep hocalarımızın çok iyi dünya ile entegre olmalarının faydalarını hep bu toplantılarda görüyoruz.
En son olarak bu, bu yıl yani iki bin yirmi ikideki toplantı KOBİT altı olacak. iki üç Şubat'ta İstanbul Üniversitelerindeki hocalarımız ağırlıklı olarak organizasyonu yapıyorlar. Onur Mucalılar, Nadir Gazanfari, Levent Subaşı hocamız, hepsi çok kuantum mekaniği, optiği ve yoğun madde fiziğinde çok büyük çalışmaları var ve tabii ki Özgür Müstecaplıoğlu hocamız sayesinde bu toplantı organize ediliyor. Ana konuşmacılarımız iki tane. Ulm'den Susan Huelga ve Steve Gerwin Yale'den. Bunlar gerçekten konularında çok yetkin bilim insanları. Geleceğe dair toplantının dileklerimizden kısaca bahsedeyim. Konuşmacılarımızda zorluk çektiğimiz ve düzelmesini istediğimiz nokta kadın erkek konuşmacı oranı. Bu kolay düzeltilecek bir şey değil. Dünyada da bu dengesiz. Türkiye'de çok çok dengesiz. Kızlarımız çok meraklı fiziğe ve kuantum mekaniğine ama akademisyen olarak devam edenlerin sayısı azalıyor. Bunun bir şekilde desteklenmesi gerekiyor. Yine çok dengesiz, Türkiye anlamında çok çok dengesiz alan deney teori oranımız çok dengesiz. Kuantum optiği aslında deneysel bir alan. Kuantum bilişimin bazı alanları çok çok matematiksel ve hatta yani teorem ispatlarıyla devam ediyor. Ama kuantum optiği ise ağırlıklı olarak deneysel bir alan. O yüzden bu alanda deney teori oranının da yani toplantı anlamında dengeli olması gerekiyor. Sonuç olarak da Türkiye'deki araştırmacıların, bu alanda çalışanların, teorisyenlerin çok ağırlıklı olması da biraz dezavantaj. Tabii ki çok yeni bir konu olduğu için henüz Türkiye'de teknoloji şirketlerinin fazla bir ilgisi yok. Bunun artması çok iyi olur. Daha ilk toplantılarımızdan itibaren KOBİT birde İzmir Yüksek Teknoloji'de Aselsan'dan mühendisler gelmişti konuyla ilgili ve ilgilerini bildiğim kadarıyla da, devam ettiriyorlar. Türkiye'de teknoloji şirketlerinin tahminimce kuantum teknolojilerine ilgisi artarak devam edecek. Bir diğer nokta İstanbul, Ankara, İzmir. Bu inşallah çevrimiçi durumlardan çıkıp da tekrar yüz yüze toplantılara döndüğümüzde başka illeri genişlemesini istiyoruz. Pandemi çıkmasaydı Eskişehir Üniversitesi, Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde yine çok değerli ve üretken hocalarımızdan Cem Yüce hocamızın e, toplantıyı düzenleme isteği vardı. Zaten bu sayede de e, KOBİT'in şeyi de genişliyor. Bilimsel danışma ve yürütme kurulları da yeni illerdeki düzenleyicilerin aramıza katılmasıyla gelişiyor. Toplantı hakkındaki bilgiler kobit nokta org nokta t r'den elde etmek mümkün. Çok kısa olarak da şeye geçeyim burada, KOBİT'le ilgili. Son toplantımızdaki formatlarda bir YouTube kanalımızdan şeyi görebilirsiniz, toplantının bütün konuşmalarını. Toplantının aslında bir diğer formatı da önceden kaydedilmiş konuşmaları şey yapabiliyorsunuz araştırmacılar. Çok aslında başarılı konuşmalar videoya çekip böyle bir for- yeni formatımız var ve bu da çok başarılı oldu. Ya da standart poster sunum da yapmak mümkün. Bunlarla ilgili bir de oturum düzenleyip online formatta kolaylıkla yapılıyor. Bunları tartışmamız mümkün. Benim kısaca söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bir öneri, sorusu olan varsa bunlara da bakalım. Sanırım evet, bir soruya yanıt vermişiz Zeki sayesinde.
Evet hocam, insanlar e, genel olarak hani bu toplantı işte nasıl katılabiliriz e, gibi bazı sorular soruyorlar.
Toplantı ücretli, çok cüzi bir ücreti var bu ücret. Bu yüz yüze toplantılarda ama çevrim içi toplantılarda bir ücret yok. O yüzden sadece kayıt olmaları gerekiyor.
Evet, geçen senenin tüm sunumlarına da e, neredeyse tüm sunumlarına da e, YouTube'dan direkt erişebilirsiniz.
Evet, Zeki hocamız sayesinde bu da mümkün. Eğer izin vermiyorsa hocamız tabii ki bunu koyamıyoruz YouTube'a. Sormamız gerekiyor, izin vermesi gerekiyor.
Evet, daha kayıt formu kayıt formu açıldı mı? Yok daha, evet yani henüz bayağı erken değil mi hocam ya?
Hayır.
Şimdi,
Aslında şeyi çok çalışkan bir ekibimiz var. İstanbul ekibi, çok genç hocalarımız. Sakın yakında kobit nokta org nokta t r'de bunu görecekler sanırım.
beginner friendly mi diye bir soru gelmiş hocam.
Aslında değil. Fakat bir yeni format koyduk. Bunu da yine Özgür Müstecaplıoğlu hocamızın önerisiydi. Akşam konuşmaları. Son yaptığımız akşam konuşması demir leblebiydi. Ben çok mutluluk duydum ama ben bile zor anladım. O yüzden beginner friendly değildi, başarısızdık o anlamda. Amacımız akşam konuşmalarını e, tamamen e, şey yapmak, e, bu konuya ilk girmek isteyen heveskarları e, mutlu edecek şekilde çevirmek. E, zamanla becereceğiz herhalde onları.
Ee, çalışmalar için A B'den destek almak için imkanlar nasıl, alabildiyseniz bu oran ne seviyede diye bir soru var. Yani Avrupa Birliği ile aslında KOBİT'in bir işbirliği bir şey var mı diye.
Aslında bu konudaki en yakın hocamız Zafer Gedik hocamız. Fakat çok büyük paralara ihtiyacımız yok. Bu da bizim özgürlüğümüz aslında. Ee, yok. Yani gerekirse kurulabilir fakat şu an için yok. Bir destek yok yani Avrupa Birliği'nden.
Yani zaten burada belki şey de demek lazım hocam. Avrupa Birliği öyle yani küçük etkinlik desteği veren bir şey değil projelerde ya. Çok daha hani büyük bir şeyin parçası olarak yaparsanız anca veya çok önceden öyle bir şekilde girersiniz. Yani bizim de mesela işte bu projede öyle de, yani gönüllü proje yapıyoruz Avrupa Birliği'yle. O yüzden öyle şeyler mümkün diyeyim. Daha fazla etkileşim. Belki şu sorulabilir yani Sinan Başar'ın sorusunun üstüne. Daha fazla yani KOBİT'in başka oluşumlarla, üniversitelerle, yurt dışıyla etkileşimi için daha fazla bir şey yapılabilir mi ya da yapılmalı mı? Bence şu anki hali gerçekten çok güzel. Hani şu anki hali yeterli de diyebiliriz. Ya da hani geliştirmeye açık gördüğünüz bir tarafı var mı?
Ya bu, bu konuyla ilgili şunu söyleyeyim. Gerçekten bizi Avrupa ile çok yakınlaştırmaya başladı KOBİT. Yunanistan'daki üniversitelerle e, KOBİT'e katılanlar var. Letonya'dan e, her yıl katılan araştırmacılar ve sunum yapanlar var. Aslında Avrupa ülkeleri, Avrupa Birliği değil de Avrupa ülkelerindeki araştırmacıları kendimize e, daha da tanıtabilirsek, e, Avusturya'daki mesela I C O K I falan gibi yerler de aslında yavaş yavaş oradaki Türkler, Türk araştırmacılar sayesinde KOBİT'ten haberdar oldular. Kurumsal olmasa da böyle kişisel anlamda biraz Avrupa Birliği'ne içinde KOBİT duyulmaya başladı.
Evet, Cumali Hoca'nın da şöyle bir sorusu var aslında. Bu belki Türkiye'deki akademik camia için de ilginç bir konu yani. Ee, hani akademik bir dergi planınız, düşünceniz var mı diye.
Bunda çok zorlanıyoruz Cumali Hocam. Hedefimiz aslında bazı konuşmaların Turkish Journal of Physics'te seçilerek yayınlanmasıydı. Fakat konuşma verdikten sonra onların edit edilmesi yazarlar tarafından çok şey görülmüyor, vakit darlığından dolayı. Bu dergi sürdürülebilir olur mu? Bende biraz tereddütler var. Bu kişisel görüşüm. O yüzden bir şeyin hiç değilse sürdürülebilir olması, başlayıp da iki sayı çıkarıp devam etmezse bu yakışmaz aslında. Sürdürülebilir düzeyde şeyimizi arttırmamız lazım. Bu etkinliğimizin şeyini, yüzdesini arttırmamız lazım. Şu an için o düzeyde değiliz gibi geliyor bana.
Yani aslında belki bir proceedings gibi bir şey mi e, sormak istedi acaba Cumali Hoca? Hani düzenli bir dergiden ziyade.
Ha, evet. Maalesef şu anda tek e, abstract e, özetler kitabına her yıl için erişebiliyorsunuz. O özetler kitabı e, bizim e, Proceedings e, yerine geçen, isterseniz oraya şekiller de konulabiliyor. E, o var, e, online olarak var. Onu sürdürebiliyoruz. Ama dergi ve hakemlik, e, çünkü bu yıl bile yaşadık onu. E, biraz e, pseudoscience şeklinde kuantumla uğraşan yurt dışındaki insanlar e, KOBİT gibi yerleri de şey olarak görmek istiyorlar. E, legalleştirdiklerini, yaptıklarını aslında fiziğin içinde olduğunu göstermek için e, çok iyi ayıklanması gerekiyor. O dergilerde de tehlike bu aslında bir tanesi de. E, gerçekten e, crackpot denen e, şeylerin e, ayıklanması gerekiyor ne yazık ki. E, ve onlar çok meraklı oluyorlar bu, e, bu tür dergileri.
Evet, çünkü bir de aslında KOBİT uluslararası bir toplantı ve e, hani katılım, yani keynote speaker, speakerları çok prestijli insanlar oluyor. Zaten genel konuşmacıların neredeyse hepsi çok iyi oluyor. E, öyle bir yerde hani onun proceedings'inde bir şey çıkarmak da aslında e, değerli gerçekten. Hani öyle bir sadece yaptık hani her şeyi koyalım da proceedings olsun diyebileceğimiz bir durum değil sanırım.
Evet, yani dikkatli olmamız gerekiyor.
Hocam, e, sizin son söylemek istediğiniz e, bir böyle kapanış için bir şeyler varsa onları alalım.
Aslında e, şu anki e, tüm hocalarımızı ben e, göstermem e, onlara e, çok yerinde olur. E, şu an için e, şurada e, KOBİT'in tüm emeğini her gün çeken, e, yıl boyunca bu devam ediyor. Yurt dışındaki hocalarımız da var. E, buradan Hümeyra hocamız bile mesela e, zaman içerisinde e, yurt dışına gittiği halde bize habire e, desteğini esirgemiyor. E, tüm e, KOBİT camiasını ve bunun genişlemesini istiyoruz. E, onlar adına e, ben de bizi davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam, başımızın üstünde yeriniz var e, diyebiliriz gerçekten.
Tamam.
Yani KOBİT e, çok bence Türkiye için çok özel bir oluşum E, ve kuantum teknolojiyle alakalı ilgilenen, akademide öğrenci olan, belki sektörde olan herkesin hani senede bir, bir gün, e, bir gün diyorum, senede bir kez böyle iki üç günlerini ayırıp e, KOBİT'e e, katılmalarını gerçekten tavsiye ediyoruz diyebilirim.
Teşekkürler. Şeref duyarız.
Evet, çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.